Önerilen Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çap Yayınları'nın çember fasikülünü inceleyeceğiz. Bu fasikül tamamı çözümlü olarak bir şekilde elinize ulaşacak. Yani istediğiniz zaman şöyle sizlere göstereyim. Çap uygulamasını indirebilirsiniz Google Play ve App Store'dan. Oradan videoları izleyebilirsiniz veya isterseniz Çap Yayınları'nın sitesinden de çözemediğiniz videoların çözümlerini izleyebilirsiniz. Şimdi kitabın içeriğine geçelim. Size şöyle içeriğini göstereyim biraz. İçindekiler bölümü var. Burada çemberin bölümlerini vermiş ve tam olarak dokuz tane konu pekiştirme testi, üç tane acemi testi, beş tane amatör testi, beş tane uzman testi, beş tane profesyonel testi ve en sonunda Ö S Y M'den seçmeler bölümü eklenmiş. Az sonra size bu testlerin hepsini teker teker göstereceğim ve çember konusunun Ö S Y M sınavlarındaki soru dağılımı verilmiş burada. En son T Y T'de iki tane ve A Y T'de bir tane çıkmış. Şimdi fasikülün konuyu nasıl ele aldığını size biraz göstereyim. Çap Yayınları fasiküllerinde konuları önce konuyu bölüm bölüm ele alır. Burada da gördüğünüz gibi. Sonra onunla alakalı çözümlü sorular verir. Bakın burada soruyu vermiş ve altının çözümünü vermiş. Bu arada çözümü de gayet açık bir şekilde herkesin anlayacağı bir dilde yazılmış. Şöyle bir sayfa daha çeviriyoruz. Hala çözümlü sorular var. Burada on tane normal sizi geliştirecek soruları çözmüş ve ondan sonraki bölümde de Ö S Y M tarzı soruları ve çözümlerini vermiş. Bakın burada yeni nesil sorular da var. Böyle günlük hayata uygulanmış bir şekilde sorular da eklenmiş. Ve yirmi iki tane soruyu bu şekilde verdi bizlere. Önce soruyu verdi, sonra kendisi çözdü. Hemen ardından konu pekiştirme testi geliyor. on iki tane soruyu burada bize konu pekiştirme testinde vermiş. Hemen cevap anahtarı da altında. E, bu da bizim için iyi bir özellikti. Ve ardından bir konu pekiştirme testi daha. Ondan sonra çemberde açının farklı bir bölümünü bize burada anlatmış. Ve devamında da çözümlü örneklerle beraber burada bize konuyu anlatmış. Ve konu pekiştirme testi. Bir tane daha. Bir tane daha. Ondan sonra konunun başka bir bölümü. Arkadaşlar kitap aynı bu şekilde kendini tekrar ediyor. Şu köşelerde de küçük küçük notlar veriyor. Siz bu notlardan da konuyu daha rahat pekiştirebilirsiniz. Ben sayfaları çevirirken siz de kitabın içeriğine bakabilirsiniz. Kitabın seviyesi ne çok kolay ne de çok zor, orta seviye diyebiliriz. Konunun en sonunda da ünite özeti verilmiş burada. Siz buradan da konunuzu tekrar edebilirsiniz. Veya acemi bölümüne geçtik. Burada da kolay kolay sorularla konuyu pekiştirmeye yardım ediyor. üç tane acemi testi vardı. Hemen ardından amatör testi geliyor. Bu kolay ve orta arasında bir test seviyesine sahip. Ben gezerken siz de sorulara bakabilirsiniz. Bu da beş testten oluşuyordu. Hemen ardından uzman testi var. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi çözümleri de Çap'ın uygulamasından izleyebilirsiniz. Şimdi sizler için şu sorunun çözümünü izleyelim.
A B çaplı yarım dairenin içinde B C çaplı yarım daire çizilmiştir. Hemen çapı gören çevre açı doksan derecedir. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Dike dik öklit altı çarpı iki on iki, burası iki kök üç. Dikkat ederseniz bir kenar iki, diğer kenar iki kök üç. Tabii ki bu kimdir? otuz altmış.
Evet, siz de gördüğünüz çözümlerin nasıl anlatıldığını. Hemen şöyle kitabın içeriğine devam edelim. Uzman test de bitti ve profesyonel teste geldik. Profesyonel test sizi en zorlayacak testtir. Sınava en yakın soruların çıkabileceği yer burasıdır. Kitabın yirmi liralık bir fiyatı var. İnternette yirmi liraya bulabilirsiniz. Evet, fasikülün sonuna geldik. Fasikülün sonunda da Ö S Y M'den seçmeler bölümü eklenmiş. Ö S Y M'de çıkan soruları burada bize sormuş. Tam olarak on iki tane soruyu sormuş. Geçen yıllarda çıkan sorulardan. Evet, fasikülümüzün incelemesi bu kadardı. Siz de bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlar bölümünde de hangi kitabı veya fasikülü incelememizi istiyorsanız oradan belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler.